Herkese iyi haftalar.
Hafta içi her gün 16.30'da
Yepyeni bölümlerimizle sizlerleyiz.
Sakın kaçırmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni kamera arkası video geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.